Ses ver! Sesini duyan var mı?
Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar bir saniye.
Bir dakika. Sadece şimdi deprem sarsıntısı olduğu zaman operatör düğmeye basacak, ses, ses olacak. Hemen boşaltıyoruz.
Abi bu alandan çıkman imkansız. Sandık var hatta, o sandığın içinden çıkıyor o eşyalar.
Şunda var ya, iki kolon var. Ben onun şeyini yaptım. Siz de bir bakın şey İçeri, içeri doğru mu? İçeride su var.
Abi çalıştıracak kim var makineyi çalıştıracak? Fatih. Fatih. Nereye geliyorsun kaldıra?
Geliyor. Üç. Üç. Bekle.
Bekleyin.
Bir, iki, üç. Sen bir dakika.
Alalım altını.
Bakalım. Ee, önümüzde sadece bir o duvar var. O duvardan sonrası şu köşeden kırık olduğu için boş diye görüyoruz. Yalnız sadece duvarın şurada bir birleşme yeri var. Sanırım antre bir tarafta oda. Oda tarafı mı antre tarafı mı olduğunu bize söylersen işimizi hızlandırmış olursun.